Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süzülmeden bahsedeceğiz. Yani pandamızın kendi kendine belli başlı noktalarda, noktalar aralığında gezmesiyle alakalı işlemler arkadaşlar. Uygulamamıza geçelim, daha net bir şekilde anlayacaksınız. Arka plana yine koordinat sistemimizi yerleştirelim arkadaşlar. Tabii beyaz ekranda da yapabilirdik background'da ama daha iyi anlamanız için e, bunun olması e, güzel olacak. Şimdi arkadaşlar öncelikle tıklandığında bu işlemin e, gerçekleşmesini istiyorum. Ardından arkadaşlar bizim hani pandayı her bıraktığımızda bir koordinat sistemi belirleniyor ya. Şimdi bizler gelelim hareketlerde arkadaşlar bakın X ve Y noktasına git diye bir ifade var. Hemen şunu aldım. Hatta bunu değil, bir saniyede süzülme işlemi yapacağız. Zaten konu anlatımımız da buydu. Ee, bir saniyede bu aralığa süzül. Evet. Şimdi bakalım bir. Tıkladığımda tıkladığımda tabii şu anda bulunduğu konumu söylüyor. Yani pandanın bulunduğu konumu söylüyor. Şu aralıkları değiştirmemiz lazım. Ne yapalım? Ee, eksi eksi yüz elli ile e, ne olsun? Burası da artı artı yüz arasında. Bakın. Bu ikisi arasında ne oldu? Bir süzülme oldu. Tekrar seçtim. Başlattım. Tekrar seçtim. Başlattım. Peki ben bu süzülmenin e, genel aralıklarda, yani x'in iki aralığında, y'nin iki aralığında devam etmesini istiyorum. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Yani ben burada başlata bastığım zaman sadece bu iki aralıkta değil, panda kendisi bir yer belirleyip herhangi bir aralığa gitmesini istiyorum. Şimdi bunu neden öğretiyoruz arkadaşlar? Mesela bir akvaryum. Akvaryumda bir köpek balığı var ve köpek balığını mouse'la kontrol ederek kendi kendine gezen balıkları yemesini sağlayan bir oyun yapacağız. İşte burada süzülü kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim işlemlere. İşlemlerde bakın burada sayı tut. Aslında bu random ifadesi. Öyle değil mi? Random ifadesi arkadaşlar. Şurayı e, birazcık bakayım şöyle küçültsem siz daha rahat görür müsünüz? Çok da önemli değil o tarafın gözükmesi. Şöyle zaten görünüyor. Ee, bir, şimdi arkadaşlar x'imin maksimum alabileceği ve minimum alabileceği değerler nelermiş? Eksi iki yüz kırk artı iki yüz kırkmış. O zaman x diyelim ki Eksi iki yüz kırk. Buraya geldim. Bu ikisinin arasında bir sayı tutması için buraya da iki yüz kırk dedim. Y'ye bakalım arkadaşlar. Y eksi yüz seksenmiş. E, artı yüz seksenmiş arkadaşlar. Hemen gelelim buraya da. İlk önce eksi diyelim. Y eksi yüz seksen ile artı yüz seksen arasında herhangi bir sayı tut. yüz seksen arasında bir sayı tut arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirttik. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu anda her tıkladığımda bakın kendisi farklı bir konuma gidiyor. Her, her yeşil bayrağa bastığımda, şu tıklandığında buraya da basabilirsiniz. Yeşil bayrağa da basabilirsiniz. Bakın kendisi belli bir konuma gidiyor. Evet. Peki ben bunu sürekli tekrarla dersem artık şu arka plandaki koordinat sistemini değiştirelim. Başka bir şey alalım. Şöyle. Heh, şunu alalım. Şöyle daha iyi görünsün. Evet. Şu an tıkladım. Pandamız böyle gitti. Tıkladım. Sürekli tekrarla diyelim arkadaşlar. Kendisi sürekli olarak gezsin. Şöyle sürekli tekrarların içerisine aldım. Ardından arkadaşlar şurayı birazcık küçülteyim. Kodu da rahat görün. Ee, yeşil bayrağı basıyorum. Evet. Pandamız rastgele rastgele e, bulunan x değerinde ve rastgele bulunan y değerinde, bu ikisi arasında rastgele herhangi bir x değeri bulunuyor. Burada da herhangi bir e, y değeri bulunuyor. Süzülme işlemini bir saniyede bir süzülme işlemi yapıyor. Eğer bu size hızlı geldiyse arkadaşlar şunun altına bir tane de bir saniye bekle. Yani her işlemi yaptıktan sonra gel orada bir saniye dur, ondan sonra tekrar süzül gibi ifadeler kullanabiliriz. Mesela şöyle yapalım. Altına geldim, bir saniye ekle. Değil de aslında sıfır nokta beş olsa sanki daha güzel olur. sıfır nokta beş diyelim, yani yarım saniye beklesin. Bakın şimdi. Geldi, durdu, gitti. Geldi, durdu, gitti. Geldi, durdu, gitti. Değil mi? Bu şekilde işlemimizi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ee, bir bakalım. Şimdi arkadaşlar aslında bir de gittiği yerleri bana göstersin istiyorum. Yani ne demek istiyoruz burada? Gittiği yerleri göstersin. Ee, gittiği yerlerde kalemle çizgi çizsin. Altında çizgiler çıksın. Bunu istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Ee, şurada daha açık. Bakalım başka bir dekor seçelim arkadaşlar. Ee, açık mekanlar. Mesela şunu alalım bir, bir kere de. Evet. Şimdi pandamızı bir durduralım. Tekrar gelelim dizinlerimize. Bu kısımda arkadaşlar artık bizim kalem işlemleri yapacağız. Bir kere her tıklandığında temizleme işlemi yapsın.
Kalem rengini, kalem rengini şöyle ee, ne yapsın? Buradan bakın üzerine tıkladığınız zaman size bir e, aslında renk seçici veriyor. Şu anda istediğimiz bir rengi seçebiliriz burada. Mesela şu yeşili yapsın. Tamam. Ardından şimdi arkadaşlar kalemi seçtik. Ama bu kalemi biz elimize aldığımız zaman deftere ne yapıyoruz? Bastırıyoruz, öyle değil mi? Kalemi bastırmamız gerekiyor. Kalemi bastır dememiz gerekiyor. Şimdi çalıştırdığımızda şöyle köşeden başlatalım. Evet, şuradan başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi panda her gittiği noktada ne yapıyor arkadaşlar? Çizgimizi çiziyor. Evet, şimdi şöyle adım adım kodlara bir yandan bakarsak bu bizim işlemcimizin vermiş olduğumuz aralıkta, işlemcimizin vermiş olduğu x aralığında, bizim vermiş olduğumuz x aralığında bir sayı tutmasıyla yine bizim vermiş olduğumuz y aralığıyla bir sayı tutmasıyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve temizle ne işe yarıyor? Şimdi bakın durdurdum, durdurdum. Başlat dediğimde çizgileri ne yapacak? Temizleyecek. Kalemin rengini seçecek. Kırmızı. Sonra kalemi bastıracak. Ve sonrasında arkadaşlar, kalemi diyorum ama panda tabii yani. E, pandayı bastırdı ve bu sayede ne oldu? Bu aralıkta süzüldü ve her gittiği yerde sıfır nokta beş saniye bekledi. Ve bunu sürekli olarak yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu dersimizde bunu anlatmış olalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.